Türkiye Büyük Millet Meclisi tatile girdi ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde inşaat çalışmaları devam ediyor. Vekiller bölgelerinde çalışmalarını sürdürürken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin idari yapısında da çalışmalar hızlı bir şekilde sürüyor. 1 Ekim'e yetiştirmek için neyi yetiştirecekler? İşte milletvekillerinin şikayet ettiği odalardan kurtulup yeni mekanlarına geçmeleri için. Akıllı bina yapıldı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve vekiller 1 Ekim itibariyle işte bu odalarda konuşlanacaklar. Bu odalarda çalışmalarını yürütecekler. Bölgelerinden gelen misafirleri burada ağırlayacaklar. Çalışmalarını burada yapacaklar. 40 metrekare büyüklüğünde olacak bu odalar. İşte görüyorsunuz, burası bir örnek oda, milletvekili odası. Burada şimdilik tabii ki MHP Ankara Milletvekili Özcan Yeniçeri'nin misafiri olacağız. Görüyorsunuz burası giriş kısmı, sekreterya bölümü ve danışmanlar için ayrılan bölüm. Oldukça geniş, oldukça ferah bir ortam. Gelecek konuklar da burada ağırlanacak. Onlar burada milletvekiliyle görüşmek için bekleyecekler. Peki milletvekilinin odası nasıl? Asıl merak edilen de bu sorunun yanıtı. Akıllı bina dedik, akıllı odalar dedik. Kartla, manyetik kartla giriş yapılıyor odalara. Kartınızı okutup öyle giriyorsunuz ve sayın milletvekilimizle karşılaşıyoruz. Efendim hayırlı olsun diyelim. Siz şimdiden oturmuşsunuz. Nasıl buldunuz yeni odanızı?
Valla eskisinden iyi, yani sıfırdan iyi, birden kötü. Tabii çok ideal anlamda bir oda olduğu söylenemez ama eskiye nazaran çok daha çalışma ortamının ferahlığı açısından olsun, yerin genişliği açısından olsun ve sistematiklik açısından olsun, disiplin açısından olsun biraz daha üst düzeyde olduğu rahatlıkla söylenebilir.
Şimdi biraz kıyaslayalım. Yani eski odanızda ne gibi sıkıntılar vardı? Burada o sıkıntılar nasıl aşılmış?
Şimdi eski odada bir defa yardımcı personel için, danışman için yerler yoktu.
Gezerek anlatalım mı hocam?
Yani şimdi orada hem keşke orada çekseydik aslında. Eskiden eskiyle yeni mukayese o zaman daha şey olurdu, görsel bir anlamda ortaya konmuş olurdu. Orada içeriye girdiğiniz zaman hemen sağda küçücük bir oda. Buradan da daha küçük odalar genellikle. Benimki biraz büyüktü, köşeye düştüğü için. O köşeye düşen odalardan 20 tane civarında var. Onun dışında yok. Ama normal odalar böyle küçücük, şu içinde bulunduğumuz oda kadar. Burada hem sekreter hem danışman, hem milletvekili hem de gelen misafirler oluyordu.
Milletvekili var.
Ve çoğu zaman danışmanları özel konuşma söz konusu olduğu zaman dışarı çıkarmak durumunda bulunuyorduk. Tabii bu
Şimdi ayrıştırılmış bir oda var. Size ait bir oda var. Danışmanlara ve sekreterlere ait bir oda var. Daha rahat olacak.
evet, yani burası biraz daha ferah, daha rahat şeyi bulma bakımından da bu vatandaşları rahat ettirme bakımından da o kadar önemli. Çünkü üst üste biri kalkıp diğeri oturuyordu. Belki burada aslında normal şartlarda çünkü gruplar geliyor. Onların barındırılması için, karşılanması için yeterli değil ama eskiden
Onlar için de ayrı bir oda var. Hemen onu hatırlatalım. Her katta 4 tane büyük özel oda var. Bu özel odalarda, büyük odalarda kalabalık misafirlerinizi ağırlayacaksınız. Masanıza gelelim. Masanız oldukça geniş, büyük, ferah galiba.
Evet, bu bize göre yapılmış bir masa. Bize göre derken ben tabii çalışma yapıyorum. Çeşitli kitapların açılması, gazetelerin, dergilerin açılması, onlardan bir takım sonuçların çıkarılması için üzerinde çalışılabilir. Biraz geniş olmasında fayda var. İyi düşünülmüş. Ama bana göre klasik bazı eserlerin de burada bulunması lazımdı. Yani her milletvekiline temel eserleri koymaları lazım. İbn Haldun'un mukaddimesinden, Nutuk'tan, yani
Yani şu rafların diyorsunuz bazı özel hediyelerle doldurulması lazım.
özel hediyeler değil de ki demirbaş olmak üzere <clears throat> mutlaka okunması gereken, sürekli başvurulması gereken şeylere dolması lazım. Mesela o şey, yani onu söyleyeyim mi?
Belki açılışta koyarlar.
Mesela şey olması lazım. Yani ilk Mebusan'ın Meclisi'nin tutanaklarının bulunması lazım. Ondan sonraki süreç içerisindeki tutanakların olması lazım. Yani bizim tabir yerindeyse ta başından beri yasamanın, parlamentonun tarihini anlatan unsurların, kaynakların bulunması lazım diye düşünüyorum.
Şimdi hocam ben şunu merak ediyorum. Milletvekilleri için koltuk önemlidir derler. Bilmiyorum sizin için önemli midir ama nasıl koltuğunuz bir bakalım mı? Rahat mı?
<laughs> Yani koltuk <laughs> önemli derken aslında koltuk çok rahatsız edici. Bunu <clears throat> özellikle şey yapmak lazım, algılamak lazım. O koltuğa oturmak sorumluluğu omuzlarına yüklenmek demektir. O sorumluluğun altında kalabilmek için o koltuğu ezmeniz lazım. Koltuğu ne zaman ne kadar altınızı alırsanız o kadar yücelirsiniz. Ne kadar tepenize tutarsanız o kadar da altında ezilirsiniz. Öyle bakmak lazım bu şeye.
Bu simgesel yaklaşımdan sonra gerçek anlamıyla bakalım. Rahat mı değil mi?
Evet, yani koltuk çok seyyare ve kaygan. <laughs> Onun için dikkatli hareket etmek, dikkatli oturup dikkatli kalkmak lazım geldiğini düşünüyorum.
Ferah hareket edebiliyorsunuz.
Tabii tabii. Yani diğeriyle mukayese kabul etmez derecede güzel olmuş ama diğeri sanki deprem çadırı gibiydi. Yani bir yerden adet yerini bulsun, var demek için yapılmış odalardı. Ben oraları şeye benzetiyorum. Eski gladyatörlerin tıkılı kaldığı odalara benzetiyordum. Böyle 25-30 metrelik odalar. Önlerinde onların demir parmaklıklar vardı. Bizde de kapı vardı orada. Ama bu biraz değişti. Şimdi biraz modern bir hale büründüğünü rahatlıkla söyleyebiliriz.
Bu odalarda bir özellik daha var. Tuvalet bölümü de var, lavabo bölümü de var. Oraya da bakalım isterseniz. Güzel bir mimarisi var aslına bakılırsa. Estetik olmuş biraz.
Yani şimdi tabii mimari konusunda modern mimari bu. Evet, lavabo var, işte şey var. Gördüğünüz gibi su da akıyor. Evet, hemen ilk günde aktığı için. Bunlar da var ama kimliği yok bu binanın. Ya enteresan. Yani parlamentolar bir milletin tarihine, bir milletin Geçmişine yönelik mesajları da bünyesinde barındırması lazım. Halbuki gördüğümüz kadarıyla tam bir modern mimari olmuş. Buna da şükür diyoruz ama eninde sonunda bundan da daha iyisini yapmak üzere bunun da bir gün yıkılacağını rahatlıkla ifade edebiliriz. Yani kalıcı bir şey yok burada.
Hocam teşekkür ederim. Sizi çalışmalarınız için alalım masanıza. Ben birkaç bilgi daha aktararak sözü tekrar İstanbul'a bırakayım. Akıllı bina dedik. Bütün ısı yalıtımı yapılmış tabii ki. Isıtması, soğutması merkezi bir noktadan yapılıyor. Oradan kontrol ediliyor. Şayet bir sıkıntı olursa hemen oradan müdahale ediliyor. Milletvekili odadan çıktığı andan itibaren her şey uyku moduna geçiyor. Çünkü sensörler var. Onların milletvekilinin odasından çıkmasıyla birlikte odadaki bütün elektrik aksam uyku moduna geçerek enerji tasarrufu sağlıyor. Peki maliyet ne kadar? Toplamda 190 milyon Türk lirasına mal oldu Türkiye Büyük Millet Meclisi.